Transferde önemli bir gelişme var. Galatasaray, hemen belirtelim, Haji Wright konusunda daha önce devreye girmişti. Galatasaray Haji Wright'ı transfer etmek için tekrar devreye girdi. Süreçten hemen kısaca bahsedelim. Biliyorsunuz Galatasaray Haji Wright'ı almak istemişti ve Fenerbahçe devreye girmişti ve Fenerbahçe'nin teklifi daha yüksekti. Ancak Selahattin Baki'nin bir maç sonu çıkıp biz asla ilgilenmedik dediği ana kadar.
Antalyaspor cephesi de açıklama yaptı. Haji Wright için Fenerbahçe ile görüşmelerimiz devam ediyor diye bir santrfor takviyesi de düşünülüyor mu?
Ee, şu anda düşünülmüyor. Yani Antalyaspor cephesi böyle bir resmi açıklama mı yaptı size?
Antalyaspor'la görüşme. Evet, yani Fenerbahçe ile ve Galatasaray'la görüşmelerimiz var diye.
Evet. Yani şu anda bizim gündemimizde an itibariyle öyle bir şey yok. Bir forvet transfer ihtiyacı da Fenerbahçe'nin yok. An itibariyle yok. Zaten mevcut kadro ortada. beş tane forvetimiz var.
Şimdi Selahattin Baki'nin bu sözleriyle birlikte artık transfer bitmişti. Yani Fenerbahçe Haji Wright'le ilgilenmiyor. Oyuncunun da bu arada bir sakatlığı vardı. E Galatasaray'da bir taraftan beş Mart'a kadar transfer dönemi devam ediyor. Yani yurt içine, yani dışarıdan da oyuncu getirebilir. Yurt içinden de alabilir, satamaz. Yani Avrupa'ya satamaz ve transfer çalışmalarına devam ediyor. Son olarak biliyorsunuz Galatasaray İtalyan Zaniolo'yu getirdi ve yeni yılın da planlamalarını yapıyor Galatasaray. Evet, Icardi şu an iyi gidiyor ama Icardi'nin kalıp kalması, kalıp kalmayacağı belli değil ve zor bir ihtimal. Yani çok pahalı bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve Galatasaray bu sezon çok konuşulan Haji Wright için e, tekrar transfer dönemi ilk günlerinde devreye girmişti. Fenerbahçe'ye gelince maliyetlerden ötürü Galatasaray e, geri adım atmıştı. Bir süredir de sessizdi bu konuda ve transferin sonu yaklaşırken Antalyaspor'un da acilen paraya ihtiyacı var. Haji Wright'ı satmak istiyor ve Galatasaray tekrar Haji Wright için Antalyaspor'la masaya oturdu. Görüşmeler devam ediyor. E, birkaç gün içerisinde bu konu netleşecektir. E, on milyon eurodan kapıyı açmışlardı. Tahminlerde şöyle, değerlendirmelerde şöyle. Galatasaray Haji Wright için Antalyaspor'la görüşüyor. Tahmin edilen işte bir dört milyon euro, belki en fazla beş milyon euro seviyelerinde Galatasaray bu transferi bitirecek ya da daha doğru ifadeyle bitirmesi bekleniyor. Ama hani günün kabaca sıcak gelişmesi, Galatasaray'da transfer bitmedi. Galatasaray Antalyaspor'dan Haji Wright'ı almak için tekrar görüşmelere başladı ve görüşmeler devam ediyor. Yani çok büyük bir sürpriz olmazsa, büyük bir aksilik olmazsa, büyük paralar Antalyaspor tarafından talep edilmez ki Antalyaspor'un acilen paraya ihtiyacı var. E, Haji Wright Galatasaray forması e, giyecek ve bu devre arası transferinde bu iş bitecek. Yani e, yeni sezonla ilgili bir planlama görünmüyor. E, beş Mart'ta transfer bitiyor ve Galatasaray'ın beş Mart'a kadar Haji Wright'ı kadrosuna bağlamasını bekliyoruz.